Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangileri yer değiştirmelidir diyor. Önce burada ipucu olur arkadaşlar. O ipucunu yakalarsanız soru çok kolay çözülebilir. Ama işte onu yakalayamadığımızda iş zora girebiliyor. Başladım. Sıcak su soğuk suya göre daha kısa sürede donuyor. Bakın genel bir bilgi verdi. Sıcak sunun soğuk suya göre daha hızlı donduğunu söyledi ve gerçekten de ilginç bir bilgi. Sıcak su nasıl olur da soğuk sudan daha hızlı donabilir? Bak şaşırdık değil mi? Aslında birin yeri değişmemeli. Çünkü giriş cümlesi belli ama bir seçeneklerde yok. İlk bakışta kulağa garip gelen bu durum. Peki ilk bakışta kulağa garip geliyor mu bu durum? Evet. Sıcak su soğuk suya göre daha kısa sürede donuyor. Gayet garip bir durum. Demek ki iki aslında birin devamı niteliğinde. O zaman ikinin yerini kesinlikle değiştirmeyeceğiz. ikinin değiştiği yerlerin hepsini eleyebilirsiniz. A, B, C gitti arkadaşlar. Neyse devam edelim. İlk bakışta kulağa garip gelen bu durum aslında bundan yüzyıllar önce, milattan önce dördüncü yüzyılda Aristo tarafından dile getirildi <clears throat> ve o zamandan beri birçok bilim insanı da bundan bahsetti. Bakın birçok bilim insanının bundan bahsettiğini söylüyor ama bak şimdi ancak bu özel duruma ismini veren kişi Tanzanyalı bir lise öğrencisi olan Erasto oldu. He, bak birçok bilim insanı bundan bahsediyor ama bu özel durumu ismini kim ismini kim vermiş? Lise öğrencisi vermiş. Aslında üç de neyin devamı? ikinin devamı. Bilim insanları bahsediyor ama lise öğrencisi ismini veriyor. Bak onlar yaptı ama bu ismini verdi. O zaman üçün yeri de sağlam. Bak direkt cevabımız çıktı. dört ve beş. Şimdi biz niye dört ve beş olduğunu anlayalım. Arkadaşlar bakın lise öğrencimiz var. Buna ismini vermiş. Peki lise öğrencisi bunu bulduğuna göre, lise öğrencisi olduğunu vurguladığına göre önce bakın dörde bakın. dörtte okullarına gelen buluşunu okullarına gelen Doktor Deniz'e sunuyor. Peki beşte de yemek dersi için hazırladığı dondurma karışımını önce ısıtıp sonra dondurucuya koyan Mpemba, yani şuradaki Erasto'dan bahsediyor. Öğrenciden yani. Bu yöntemle karışımının daha kolay donduğunu sınıfındaki arkadaşlarına ve öğretmenlerine kanıtladı. Önce ne yapacaksın? Önce derste bunu bulmuş. Bulduktan sonra da ne yapmış? Arkadaşlarına ve öğretmenlerine kanıtlamış. Önce bu olacak. Sonra da okula gelen Doktor Deniz'e bu çalışmayı anlatacak. Elde ettikleri sonuçları da akademik makale olarak yayımlayacaklar. Yani önce sınıfına, öğretmenine anlatacak. Buluşunu ortaya koyacak. Daha sonra bu buluşu okula gelen Doktor Deniz'e anlatarak bitirecek. Onun için dört ve beşin yeri değişecek arkadaşlar.
Bu parçada düşüncenin akışını bozan cümle hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar hepsi aynı. Biri farklı konudan bahsedecek. Biz o farklılığı yakalayacağız. Diyeceksiniz hocam burada baştan aşağı vebadan bahsediyor. Tabii ki öyle olacak. Ama hepsi vebanın başka bir yönünü anlatırken bir cümle başka bir yönünü anlatacak. Biz o başka yönüne odaklanacağız. Bire baktığımızda şıklarda bir yok. Buna dikkat edelim. Vebanın nedeni bin sekiz yüz doksanda Hong Kong'da patlak veren salgın üzerine Fransız bilim insanı Alexander Yersin tarafından bulununcaya dek öğrenilemedi. Burada vebanın nedeninin öğrenilemediğini söylüyor ama bir şıklarda yok. Kara ölümün bütün türlerine kimi yabani kemirgenlerde bulunan Yersinia pestis adlı bir bakteri yol açıyordu. Bakın burada vebanın nasıl oluştuğunu söylüyor. Veba nasıl oluşuyormuş? Çünkü bakteriler yol açıyormuş vesaire. Bakterilerin bulaşması farelerde bulunan bir pire aracılığıyla gerçekleştiriyor. Yine vebanın nasıl oluştuğunu anlatıyor. Hangi yolla? Pire yoluyla oluşuyor ve bulaşıyor vesaire. Pire veba bakterisi taşıyan bir hayvanı ısırınca hastalık ona bulaşıyor. Yine vebanın nasıl oluştuğunu, nasıl bulaştığını vesaire anlatıyor. Bakteriler çoğalıp pirenin yemek borusuna yapışınca pire artık yutamaz olduğundan süratle çoğalan bakterileri ısırdığı hayvanın kan dolaşımını aşılıyor ve böylece veba yayılmaya başlıyor. Yine vebanın nasıl oluştuğunu ve yayıldığını anlatmaya devam ediyor. Veba on dokuzuncu yüzyıla kadar Avrupa'da binlerce insanın ölümüne yol açtı. Bakın burada vebanın sonucundan bahsediyor. Şuraya kadar vebanın nasıl oluştuğunu ve nasıl yayıldığını anlattı. Burada ise vebanın sonucundan bahsediyor. Sonucunda bir sürü insanın öldüğünü söylüyor. Onun için altı akışı bozmuştur arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce, buraya dikkat edelim, cümlesinin getirilmesi uygundur. Arkadaşlar bu cümlede, şu aradaki cümlede mutlaka bir ipucu vardır. O ipucunu yakalayacağız. Bu özel hayvanların bunca yolu nasıl takip ettikleri ise asırlardır merak konusu. Bu özel hayvanlar dediği kendinden önce özel hayvanlardan bahsedecek. Tamam. Ve nasıl takip ettikleri de merak konusu. Aa, bunlar bu kadar yolu nasıl takip ediyorlar bu özel hayvanlar? O merak konusuymuş. Hadi başlayalım. Yani şundan önce bir meraka dair bir unsurun olması lazım arkadaşlar. Neyse başladık. Güvercinlerin haberleşme aracı olarak kullanılması fikrinin geçmişi milattan önce üç bin yılına kadar Mısır'a dayanıyormuş. Tamam. Ünlü haber ajansı Reuters'ın bir dönem kırk beş güvercinlik bir filoya sahip olduğu biliniyor. Tamam.
Konu ile ilgili en güncel araştırma. Araştırma ne ile ilgili araştırma? Bir araştırma yapmış arkadaşlar. Ne ile ilgili araştırma? Zaten burada ikide ne diyor? kırk beş güvercinlik bir filoya sahip diyor. E bunu zaten biliyor. Bunu niye araştırsın ki? Bakın burada bir anormallik var. Burada şuradan önce araştırmaya dayalı bir cümle olması lazım. Bak bir daha söylüyorum. Ünlü haber ajansı Reuters'ın bir dönem kırk beş güvercinlik bir filoya sahip olduğu biliniyor. Tamam, biliniyor. Araştırılmış. Bunun bilindiğini söylüyor. Sonra burada diyor ki konuyla ilgili en güncel araştırmalardan birisi jeofizikçi John'a ait diyor. Neye göre araştırma bilmiyoruz. Demek ki arkadaşlar bakın şurada diyor ki bu özel hayvanların, yani güvercinlerden bahsediyor. Bu özel hayvanların bunca yolu nasıl takip ettikleri ise asırlardır merak konusu. Konu ile ilgili bak merak konusu. Konu ile ilgili en güncel araştırmalardan birisi jeofizikçi John'a aittir diyor. Demek ki şuraya gelecek arkadaşlar bu. Peki burası neyden öncedir? Şurası üçten öncedir. Üçüncü cümle şurası. Bunun öncesine getiriyorum. Onun için üçü işaretleyebilirim. Peki devam edelim. Güvercinlerin yol üstünde yol bulma kabiliyetlerinin yalnızca ses dalgalarında sorun yaratan şartlara sahip özel bölgelerde bozulduğu bilgisinden yola çıkan Hungstrom şimdi araştırmasını anlatmaya devam ediyor arkadaşlar. Demek ki nereye gelecek? üçe gelecek. Cevabımız da Ceyhan olacak. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Paragrafı okumak istiyorum. Güzel bir paragraf. Günümüzde anne babaların çocuk yetiştirirken en önemsedikleri konulardan birisi özgüvenli olmaları. Yani çocuklarının özgüvenli olmasını istiyorlar. Kimi geçmiş yaşantısında yeterince özgüvene sahip olmadığı için yaşadığı güçlükler nedeniyle, kimisi de çağımızdaki çetin koşullar, yani zor koşullar karşısında çocuğunu daha güçlü kılabilmek adına kendine güvenen bireyler yetiştirmeye çalışıyorlar. Yani bazıları kendi zorluklarını yaşamasınlar diye, bazıları da hayat çok zor ona yönelik özgüvene dair aşılamalar yapmak istiyor çocuklarına diyor. Devam ediyorum. Böyle bir kaygı içindeki anne babalar hangi davranış ve tutumların çocuğun özgüvenini geliştirdiği konusunda kafa karışıklığı yaşayabiliyorlar. Ne yazık ki çoğu zaman özgüvenli çocuk yetiştirmek adına pek çok hatalar yapılıyor. Yani ben çocuğumu yetiştireyim diyorlar ama özgüvenli olsun diyorlar ama bunu yapmaya çalışırken de hata yapıyorlar. Çocuğa kaldırabileceğinin üzerinde özgürlük tanıyor. Sınırsız özgürlük veriyor çocuğa. İncinmesinden duyulan endişe nedeniyle yaşayabileceği bütün problemleri engellemeye çalışıyorlar. Yani aslında iyi bir şey yapmaya çalışıyorlar ama bu iyi şey kötüyle sonuçlanıyor diyor. Devam ediyorum. Sorumluluk vermek yerine onun adına birçok işi hallediyor. Ödevini bile yapıyor. Abi daha ne olsun?
Karar verme becerilerini geliştirmek adına sadece çocuğun verdiği kararlara bağlı hale geliyorlar. Bunlardan sadece birkaçı diyor. Bütün bu tutum ve yaklaşımlar. Bakın aslında burada anne babaların yaptığı şey ne? Özü itibariyle yapmaya çalıştığı şey ne? Çocuğunun özgüvenli olması. Yani çocuğunun kendine güvenmesi. Yapmaya çalıştıkları şey iyi bir şey mi? İyi bir şey. Peki yaptıkları şey iyi mi? Hayır. Yaptıkları şey ne doğuruyor? Kötü şey doğuruyor. Yani arkadaşlar ebeveynler kaş yapayım derken, yani güzel bir şey yapayım derken göz çıkarıyorlar. Yani olumsuz bir şeye sebebiyet veriyorlar. Onun için o kadar yakışıyor ki E şıkkı, direkt bunu işaretleyebilirdik. Belki burada arkadaşlar Denizli'ye takılmış olabilirsiniz. Çocukları ben merkezci ve problem çözme becerisinden yoksun bırakıyorlar. Tamam, şurası olur. Problem çözme becerisinden yoksun bıraktıklarını anlıyoruz. Ama ben merkezci becerisinden yoksun bırakmak, bu doğru bir kullanım değil. Ben merkezci sadece kendini düşünen demek. Ben merkezci ve problem çözme becerisinden yoksun kalıyor. Yani ben merkezcilikten yoksun kalması, yani sadece kendini düşünmüyor, toplumu düşünüyor demektir. O zaman burada olumlu bir şey yapıyor demektir burada aileler. Onun için bu olamazdı. Bir daha söylüyorum, şu ben merkezci ifadesine dikkat edin. Ben merkezci sadece kendini düşünendir. Ama burada diyor ki ben merkezci olmaktan ve problem çözme becerisinden yoksun bırakıyorlar. Yani sen ben merkezci olmaktan yoksun bırakıyorsan bu adam ben merkezci düşünmüyor demektir. Ama burada çocuklar artık ben merkezci oluyor. Onun için bu hiçbir şekilde olamaz. Bir de arkadaşlar sadece bu bir yönünü kapsıyor. Yani sadece olumsuzluk üzerine kurulmuş bir bölge Denizli. Edirne'de iyi bir şey yapmaya çalışıyorlar ama sonuç kötü bitiyor şeklinde olacak. Onun için kaş yapayım derken göz çıkaracaklar. Cevabımız da Edirne olacak.